Antalya'da koronavirüs salgınıyla mücadele kapsamında kamu kurum ve kuruluşlarına HES kodu ile giriş zorunluluğu diğer kurumlarla birlikte adliye önünde de metrelerce kuyruk oluşturdu. HES kodunu alarak sırada bekleyen vatandaşların yoğunluk nedeniyle görevlilerin tüm ikazlarına rağmen zaman zaman sosyal mesafe kuralını ihlal ettiği, bazı vatandaşların ise sırada beklerken araya girmeye çalışanlara tepki gösterdiği görüldü.
Olmaz ki ya, biz enayi miyiz? Yüz kişi girdi sizin gibi ya. Biz de burada sıradayız. Yakışmıyor ya, en az önümüze yüz kişi girdi. Şimdi hepsi içeride olacak. Gelen önümüze giriyor, oradan giriyor, buradan giriyor.
Ya
Durmadan önümüze giriyorlar.
Süredir bekliyorsunuz.
Yarım saattir bekliyorum, yarım saat.
HES kodu için, HES koduyla alınacak değil mi?
Evet.
HES kodunuzu çıkardınız mı peki? Ayarladınız mı?
Çıkardım bak.
De ben ben alamadım ya, çıkartamıyorum anlamadığım için.
Antalya İl Umumi Hıfzıssıhha Kurulu kararınca koronavirüs salgınında vatandaşları korumak ve salgının yayılmasını önlemek için kamu kurum ve kuruluşları ile özel bankalar dahil tüm bankalara Hayat Eve Sığar uygulamasından alınan kod ile giriş yapılıyor. Bugün de adliye işlemlerini halletmek için gelen vatandaşlar adliyenin girişinde uzun kuyruklar oluşturdu. Adliye girişinde personel tarafından sık sık sosyal mesafe uyarısı yapılırken yoğunluk nedeniyle bazı vatandaşların sosyal mesafeyi gözetmedikleri görüldü. Sıraya dizilen vatandaşlar cep telefonuyla S M S ve HES uygulamasına girerek kod oluşturdu. Kodu almakta zorlanan vatandaşlara görevliler yardımcı oldu. Adliye görevlileri sık sık kod konusunda uyarılarda bulundu. Kodunu görevlilere bildiren vatandaşlar işlemleri için oluşturulan demir bariyerlerden geçiş yaparak adliyeye giriş yaptı. Aynı zamanda güvenlik güçleri tarafından da adliye girişinde önlemler alındı. Bir saatten bu yana kuyrukta beklediğini söyleyen Suat Altıner, "Kuyruk çok uzun, bu kadar yoğunluk beklemiyordum" dedi.
Bir saatten beri buradayım, böyle kuyruk, eziyet görmedim ben.
HES kodu aldınız mı?
HES kodu var.
Peki memnun musunuz?
Neyse bir kağıt alacağım ben. Bir kağıt alacağım onun için. Üç sırayı çekin, rezalet, utanıyorum.
Duruşması için adliyeye geldiğini ifade eden Mustafa Ege'de yarım saattir bekliyorum, HES kodumu aldım, şimdi içeriye gireceğim, mahkemem vardı, muhtemelen geç kaldım dedi.
Bir yarım saattir yaklaşık bekliyorum. HES kodumu aldım, şimdi içeriye gireceğim.
Ne işleminiz vardı içeride?
Ee, mahkemem vardı, bir geç kaldım muhtemelen.
Aa, geç kaldım.
Evet, e, bekleyecekler mi bilmiyorum, bakacağız.
Sistemden neler söylemek istersiniz?
Şu anda memnun değilim. Herkes kare kodunu alıp hızlı bir şekilde içeriye girebildi. Ee, HES kodumuzu aldık ama bekliyoruz burada mecbur.
Ama siz HES kodunuzu
Sıranın ucu iki kilometre var yaklaşık.
anlat
Ya ayda yılda bir işte şöyle on dakika arayla yapıyorlar ama e, pek yararlı bir şey olduğu gözükmüyor.
Peki sosyal mesafeye uyulduğuna inanıyor musunuz yani?
Hayır, bence uyulmuyor. Arkamdaki yaklaşıyor, önümdeki yaklaşıyor. Hastalık daha çok burada yayılıyor. Teşekkür ederim, kolay gelsin.